Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belki ilk defa deneyeceğiniz bir mantı tarifi hazırladım. Eminim çok seveceksiniz. Bu tarifi ıspanakla hazırlıyorum arkadaşlar. Sonuç mükemmel oluyor. İsterseniz hemen ıspanağı haşlayarak başlayalım. Ispanağın uç kısımlarını ocağın üzerine aldım, birazcık haşladım arkadaşlar. Onu bir kenara aldım. Bu arada iç malzemesini hazırlıyorum. Aşağı yukarı burada 250 gram kıyma var. Kıymanın üzerine baharatları ve ince ince doğradığım soğanı ekliyorum. Baharat olarak sadece kimyon ve pul biber kullandım. Bir çay kaşığı da tuz. Soğanları ince ince doğradım. Kıymanın üzerine alıp güzelce elimle yoğuruyorum. Çok güzel bir şekilde yoğuralım arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Kıymayı da hazırladıktan sonra şimdi hamuruna geçelim. Hamuru için bir tane yumurta kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Ispanağı da arkadaşlar blenderdan geçirdim. Gördüğünüz gibi bir su bardağı ıspanak çıktı. Sadece ıspanağın uç kısımlarını haşladım. Bardağın dibini de çok az bir suyla çalkaladıktan sonra onu da ilave ediyorum üzerine. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra unu ekliyorum. Toplamda 4 bardak un kullandım. Mantı hamurunun biraz sert olması gerekiyor. Bu yüzden şöyle sert bir hamur hazırlayalım. Çok güzel bir mantı oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denediğiniz zaman da yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Ben de ilk defa denedim ama çok memnun kaldık. Ev halkı da çok beğendi tadını. Şöyle sert bir hamur hazırlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum hazır. Hamuru unladığım tezgahın üzerine alıyorum ve birazcık da tezgahın üzerinde yoğuruyorum. Şöyle dıştan içe doğru katlayarak tezgahın üzerinde de yoğurduktan sonra hamurumdan toplamda 2 adet beze hazırlıyorum.
Kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Bezenin bir tanesini kenara alıyorum. Hemen bir tanesini açmaya başlıyorum. Altına ve üstüne un ekledikten sonra oklavam ile açıyorum. Bol bol yapıp dondurucuya da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir miktarını dolaba koydum. Birazını da pişirdim. Pişirdiğimi de videonun sonunda sizlere göstereceğim. Mantı hamuru bildiğiniz gibi fazla ince açılmıyor arkadaşlar. Çok fazla inceltmeyelim yufkasını. Pişerken açılmalar olabilir. İçindeki kıymalar dökülebilir. Bu yüzden çok fazla inceltmeden açalım. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeteri kadar açtım mantının yufkasını. Şimdi bir bıçak yardımı ile kesiyorum. 3 parmak genişliğinde kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bir de diğer taraftan keseceğim. Kare şeklini vereceğim. Gördüğünüz gibi kare şeklinde kestim. Ve şimdi içerisine hazırladığım kıymaları güzelce yerleştiriyorum. Yeteri miktarda yerleştirdikten sonra hemen kapatmaya geçeceğim. Görünüşü bir harika gördüğünüz gibi. Emin olun lezzeti de çok güzel oluyor. Değişik tariflerden hoşlanıyorsanız bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben ilk defa denedim ama biz çok beğendik. Kıymaları içerisine koyduktan sonra şimdi hemen kapatıyorum. Bakın aynen videoda gördüğünüz gibi üçgen şeklinde kapatıp kenarlarını sıkıca bastırıyorum. Pişerken açılma olmaması için bu kenarlarını güzelce bastıralım. Harika bir görünüşü var gördüğünüz gibi.
Hepsini bu şekilde kapattıktan sonra hemen pişirmeye geçeceğim. Videoyu uzatmamak amacıyla diğerini göstermedim arkadaşlar. Diğer bezeyi de aynı şekilde hazırladım. Onu dondurucuya koydum. Bunu da pişireceğim. Sayfamda farklı mantı tariflerim var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra üzerlerine birazcık un serpiştiriyorum. Bu arada suyu ocağın üzerine aldım. Kaynamaya başladı. Şimdi mantıları tek tek suyun içerisine atıyorum. Eminim çocuklarınız da bunu çok sevecek arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel gördüğünüz gibi. Kesinlikle açılma olmadı. Hangi şehirden izlediğinizi, hangi ülkeden izlediğinizi de yazarsanız çok sevinirim. Eğer tarifimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Mantımız 7-8 dakika gibi bir sürede pişiyor arkadaşlar. Mantı pişti. Şimdi güzelce süzdüm ve servis tabağımın içerisine aldım. Üzerine yoğurdu güzelce çırpıp bolca yoğurt ekledim. Ve tereyağını da pul biberle eritmiştim. Bolca da tereyağı pul biber karışımından ekliyorum. Çok güzel bir görünüşü var gördüğünüz gibi. Çok iştah açıcı görünüyor. Kesinlikle ıspanak kokusu yok. Ve hiçbir tanesi de açılmadı gördüğünüz gibi. Çok güzel bir tadı var. Deneyecek olanlara tekrar kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Şöyle bir de bölüp içinin kıymasının pişip pişmediğini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Daha sonra artık veda etmeye geçiyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.